Selamlar arkadaşlar, merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta ilk videomu çekiyorum. Çok heyecanlıyım. Ee, tam gaz yeni birlikte. Öyle. Ee, takip edip be, e, videoları like edip beğenirsiniz.
Spike düştü.
Ananı sikeyim burası.
Spike aldım.
Hadi hadi hadi.
Canım yok.
O sol.
Bak.
Bir düşman kaldı.
Bay bay.
Oy.
Elde. Kur.
Normalde üç yüz dört yüz level atardı.
Spike yerinde.
Bu sefer full düşük level atmış. Şaşırtıcı.
Evet arkadaşlar. Bu sefer A girelim gene. Mid'den girmiştim önce. Bu sefer tek A girelim. A şurada bir adam var.
Spike B'de düştü.
Oradan bir ses duydum.
Silah var.
Vanda.
Görüş kısıtlanıyor.
O Vanda.
İyi uykular.
Böyle.
Yavaşsın.
Ah, bir düşman kaldı.
Oy. Spike B'de.
Adam B'de.
Spike. Aa, az kaldı. Birlikte girmek isteyenler arkadaşlar ismini
Spike ay.
Hala.
İyi ki ölmedim ya. Ultim hazır.
ve etiketini yazabilir. Abone olursanız da çok mutlu olurum.
Güzel. Bu şekilde devam edersek onları
Jet gel takas. Jet.
hızlı hızlı. Ben kaçar.
Oğlum zaten şey bizlik.
Gel takas.
Mistikler.
Gel İso.
Oğlum aynısı zaten.
Olsun gel.
Şoke olacaklar.
Ay.
Hadi.
Bu sefer de B açalım.
Av başladı.
Burası. Spike'ı yerleştir.
Helal.
Spike'ı yerleştir.
Spike ortada düştü.
Dursana.
Sıkıntı.
Sıkıyorsa durun yeriniz.
Bir düşman kaldı.
Sobe.
Clove N P C misin?
Ayakta kalan son oyuncu.
Clove mal mısın?
Öldük.
Patladım oğlum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paraları harcayın. Artık geri dönüş yok.
Ben bir operatör oynayalım.
Silah lazım.
Sallan.
Neyse al al. Orospu çocuğuna bırak boşver. Al.
Bekle, ulti atacağım sana.
Mesai başlıyor.
Bekle. Oynattırmam ki.
Çanta yolda. Bomba. Ben kaçar. Düşmanlar ortada. Dolduruyorum. Eğlenmeye hazır mıyız?
H S de.
Odaklanıyor.
Dikkat!
B'de düşman görüldü.
Ben kaçar.
Sonra dik.
Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
Her yerde varlar arkadaşlar. Bu arada her, her gün video
Ayakta kalan
Taşıyıcımız
gelsin mi?
son oyuncu.
öldürüldü.
Spike ortada düştü.
Bakın şimdi.
Yük, görüş kısıtlanıyor.
Çok kötü oynadım ben.
Taraf değiştiriliyor.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Hadi hadi hadi.
Silah lazım.
Klasik atar mısın?
Benim değil.
Eyvallah.
Arkadaşlar hiç yok gibi. A sahile bakıyorum. Sizler de rankınızı yazabilirsiniz. Burada mesajda. Birlikte oynayalım.
Bir düşman kaldı.
Rank hiç fark etmez bu arada.
Spike B'de düştü.
Her savaş bir derstir.
Phantom. Eyvallah.
beş can var arkadaşlar.
A var.
Spike yerleştirildi.
Temiz. Dikkat!
Ona amına koyayım ya. Ayakta tarıyor beni. Araç.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
Göte bana vuruyorlar amına koyayım ya.
Silah lazım.
Son sayı.
Ee, ne tarafta?
Teşekkür ederim.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Burada.
A yok arkadaşlar.
Ananız. Claw aim.
Amına.
Ayakta kalan son oyuncu.
yetmiş iki yedi Fade. Helal.
Kanka salsana ya uzasın ya. Bu geri zekalıları vurursun.
Spike yerleştirildi.
Burası.
Neyse. Os ente.
Ultim hazır. Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamam.
Gel Jet. Yana O P var bende, vereyim.
Silah lazım.
Vallahi atacağım, yemin ederim.
Teşekkür ederim.
Ay siktir git şimdi piç. Neyse gel ya da. Al al. Al.
Başlıyoruz. Zarları alayım. Ben kaçar.
Biz senin gibi değiliz oğlum.
Hepsi mi?
İndi.
Arkalıyorum seni.
Arkadaşlar buraya oynuyorlar.
Bir düşman kaldı.
otuz dört yedi.
Ay.
Helal.
Al işte seni küçük sıçan.
Savunucular kazandı.
Ultim hazır.
Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. İzleyen herkese teşekkür ederim. İyi akşamlar. Yeni videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.